Uyarı: Bu oyun şiddet, aşırı kan ve vahşet içermektedir. Ayrıca intihar, bebek öldürme, cinayet, küçüklere zarar verme, psikolojik travma ve hayvanlara zarar verme gibi konularda yer almaktadır. Tabii ki bu bir oyun. Sadece uyarıyorum. Tüm bunların hiçbirini gerçek hayatta desteklemiyorum. İyi seyirler.
Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Bramble on üçüncü bölümdeyiz. Evet, nereden gideceğimiz de belli değil. Bak şu an suyun içinden gideceğim herhalde. Evet. Şu an suyun içinden gideceğiz. Ne oluyorsa biz geçen bölümün sonunda gücü uyandırdık mı, ne yaptık? Evet. Kayıkla gideceğiz. Kayık. Hadi bakalım. Şu an intro girdi. Ve devam ediyoruz. Tabii ki oyunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. on üçüncü bölümdeyiz. Yani on altı on yedi civarında mı bitecek bilmiyorum da olabildiğince kısa size sunduğum için belki bir tık öteleyebilirler. Yani öteleye, ötelenebilir. Hadi. Şunu bir öğrenemedim ya. Hayır. Sen devam et oğlum. Sen kızım devam et. Sen devam et. Ee? Kaç. Kaç. Nereye olursa kaç. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Kim var orada? Koş oğlum koş. Sadece koş. O, ulan kaç tane? Bir tanesiyle uğraşamıyorum ya. İki tanesi. Kaç tane? Beş tane var ya. Diğerini de mahvettik. Yürü oğlum. Sadece koş. Az kaldı. Haydi oğlum. Haydi.
Bak, gözlerini kör ettik. Şu an göremiyor bizi. İkisini aynı anda basacakmışız. Ben teker teker basıyordum. A ile D'ye aynı anda basacakmışız. Bir daha. Herhalde bir daha aynı durumu yaşayacağız. Bir kez daha hakkından gelmem lazım onun. Kaç. Sadece şu bir. Lan! Aa, hiç beklemiyordum ya. Vallahi beklemiyordum ya. Çok enteresan. Ağzına düştük. Ağzına düştük resmen ya. Sakın ölme. Sakın ölme. Nasıl bir oyun arkadaş? Lan çok enteresan bir oyun ya. Vallahi. Şu iki. Yedirmeyeceğim oğlum kendimi sana. Ha? Sana kendim... Sana kendimi yedirmeyeceğim oğlum. Bunları... Şu üç. Ve bunu da hallettik. Şu an uyuyor. Uyandırmadan. Oy uyusun o. Uyusun o. Aman uyanmasın. Yapma be. Uyanma. Uyanma. Geldik.
Uyandı. Allah kahretmesin seni. Uyandı. Yapma be, yine mi ya? Bu sefer ne olacak acaba? Lan ne yapacağım ki? Ha, anladım. Şu bir. Ya ne oldu, yiyemedin beni? Şu iki. Şuna. Salyası olana genelde. Sakalları falan çıkıyor ya, o kısma atmanız lazım. Şu iki. Bitti mi? Var mı daha? Hadi artık be. Hadi artık. Ve kürek çekmeye devam edeceğiz şimdi. Yaklaştık. Artık geldik.
He had overcome the darkness.
Sonunda karanlığın üstesinden geldik.
He had reached the mountain.
Dağa ulaşmıştı. Olle dağa ulaştı.
He could finally find his sister.
Nihayet ablasını bulabilirdi. İşte ablamız burada ya. İşte bu ya. Ablamıza kavuşuyoruz resmen. Hiç beni bu kadar mutlu eden bir şey olamazdı ya şu an. Gerçekten. Çay da var yanımda. Çayı da içiyorum. Ablamızı da bulacağız. Daha ne isterim ki ya.
Efsane. Çay da efsane, oyun da efsane. Hadi lan. He. İlla biz gideceğiz yani ha. Evet. Nereye açtığımızı arkaya bakamıyor muyuz acaba ya? Çok merak ediyorum. Nereden geldik? Nasıl bir yerden geldik? Keşke arkayı gösterseler bize. Yok, göstermiyorlar. Çeviremiyorum yani. Şuradan yandan biraz bakabiliriz ama olmadı. Evet. Ablamızı bulmaya ramak kaldı. Hadi buradan yak. Bir girelim bakalım. Ne olacak? Ne olacak burada? He, şey. Bayağı sürüklüyor bize ha dalgalar. Oraya atlattık. Dikenlerden aman dikkat etmemiz lazım. En ufak bir diken bizi en başa götürebilir. Yine aynı yere geldik. Hatırlıyor musunuz? Sürekli aynı yere geliyoruz. Bakalım ablamız yine burada mı? Ablamız en son buradaydı. Burada bulmuştuk. Yine burada mı ablamız? Bakalım. Merak söz konusu. Merak uyandırıyor. Kaç dakika olmuş? İyi.
As he reached the summit, Olle felt regret.
Zirveye ulaştığımız zaman pişmanlık hissettik. Evet.
Regret that he could not stop his sister from being taken.
Ablanın, ablasının kaçırılmasına engel olamadığı için bu pişmanlık gelmiş. Hadi lan.
Regret that he could not stop the woman from drowning her child.
Kadının çocuğunu boğmasına engel olamamanın pişmanlığı. Şunu da hallettikten sonra hadi açılacak mısın? Yok, şuraya gitmemiz lazım bizim. Arka taraftan dolaşmamız lazım. Işığı oradan görmesi lazım. Evet. Bir de şurada kaldı.
Regret that he had killed the shapeshifter in the forest.
Evet. Ormanda şekil değiştireni öldürmenin pişmanlığı.
Now the mountain stood before him, and he wished he could ask their forgiveness.
Artık dağ tam karşımızda duruyordu ve onlardan onu bağışlamalarını isteyebilmeyi diliyordu. Gidelim. Dağ tam karşımızda. Sonunda o dağa geldik. Tabii ki biz de dağın kralıyız. Evet. Gidelim. Nereye geldik belli değil.
He had reached the end that Tuva had pointed him towards.
Yuva'nın ona gösterdiği sona ulaşmıştı. Şimdi dağın koridorlarına giren Olle ablasını bulmaya hazırdı.
Now, entering the halls of the mountain, Olle was ready to find his sister.
Ee, burada bir şey mi yapacağız biz? Hmm. Evet, o şekilde bakıp geldik bir yere ama. Oğlum yüzü kan içinde be. Çamur içinde, şu yüzünü bir yıkayalım be. Pis pis dolaşıyorsun be kızım be. Bir yüzünü yıka. Aa, yine aynı yere geldik. <coughs> Şimdi şu kitabı okumamıştık. Bir de bunu okuyacağız. He, okumuştuk bunu.
Long ago, there was a peace.
Bunu okumuştuk. Tamam, bunu okumuştuk. Bunu okuyacağız. Evet, bunu okumamıştık.
Exhausted, bloody, and at his wits' end, King Nils came to a witch's house on the outskirts of his kingdom.
Kral, krallığın dışındaki bir cadının evine gelmiş.
He fell to his knees, begging the witch to help cure his son, and she agreed.
Oğlu hastaydı ya. Onu iyileştirmek için cadıdan yardım istiyormuş.
The witch explained that the flower held tremendous power that could only very carefully be used for good.
Çiçek bulmaya çalışıyorduk ya biz. Belki iyileştirilebilir diye. Şimdi o, o çiçekten daha güçlü bir büyüye sahip olduğu için cadının evine geldik. Yardım istiyoruz ondan. Oğlumuz için.
The witch instructed he only use a single petal. Using the whole bloom would only invite death.
Yani küçük bir yaprak, o çiçeğin küçük bir yaprağını kullanmak lazım. Fazlası doz aşımı olur. Bu yüzden çocuğu direkt öldürebilir.
Ulrik began to recover, but discontent at the royal line had grown in the kingdom following King Nils' bloody campaign.
Evet, iyileşmiş. Ulrik. Prens Ulrik iyileşmiş. Bu güzel oldu.
The next day, King Nils found his son dead, and the last light holding his darkness at bay was snuffed out.
İyileşti derken bir sonraki gün oğlunu kaybetmiş.
Heartbroken, King Nils turned to the bloom which had promised life.
The witch, having come to visit the king and the prince, looked at the nightmarish scene in despair.
Yazık.
She raised a mountain on top of King Nils and shackled him using the same bramble that he let loose upon the kingdom.
Yazık. Gerçekten.
And to this day, the trolls still feed him as punishment for his evil deed.
Şuraya mı gideceğiz? Evet. Hikayemiz devam ediyor ama tabii ki ben bölüm sonu yapmam lazım. Evet. Tam da burada bölüm sonu yapalım. Evet. Belki de son üç bölüm kaldı. üç veya dört bölüm. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.